Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Evet arkadaşlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam yine aramızdan bazı arkadaşlarımızı yayına alacağım. Sizlerle harika sohbetler edeceğiz. Onun dışında bugün özel bir konuğum var. Türk en genç starlardan Alper Erozer benim konuğum. Şarkıcı en genç starlardan. Kendisi benim konuğum. Şimdi gelsin onu alayım. Sizlerin Alper'e sorduğunuz soruları kendisine soracağım arkadaşlar. Aranızdan seçtiğim soruları.
Cevap veremez zaman.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyiz vallahi, ne olsun bizde.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi, ne olsun. Sen nasılsın kankam, iyi misin? Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Vallahi ya, evdeyiz.
<laughs>
Değişen bir şey yok.
Sıkıntılı zorlu günler.
Bekliyoruz. Aynen. Yani bir yandan sıkılıyoruz, bir yandan da şükrediyoruz. Öyle geçiyor işte bir şekilde.
Aynen. Eve stüdyo kurdun kanka.
Evet ya, eve artık yani gerçekten kafayı yiyordum, kayıt alamıyordum. En sonunda dedim ki artık benim böyle bir oluşturmam gerekiyor. Hani en azından bir şeyler çıkarabilecek bir alan gerekiyor diye öyle bir karar aldım. İyi ki de almışım çünkü süreç de uzadı zaten.
Çok iyi.
İşime yarıyor bayağı.
Çok iyi yapmışsın. Kanka o zaman benim şimdi sana soracağım sorular var. Fan hesaplarının sana sormak istediği sorular. Onun dışında da benim de birkaç tane sorum var arasında.
Tamam, tamamdır.
İlk kendi sorumu sorayım. Kanka sana bir şey soracağım. Benimle beraber unutamadığın bir anın var mı?
Hı. Seninle beraber mi?
Aynen böyle hiç unutamadım böyle hep aklımda olan.
Düşünüyorum kanka. Valla seninle yani düşünüyorum. Bir ara şey yapmıştık. Böyle boncuk bir silahla mı atışa gitmiştik, hatırlıyor musun?
Aynen. Aynen.
O zaman eğlenmiştik bak, onu hatırlıyorum.
<laughs>
Ama onun dışında gerçekten çok bir şey yapamadık ya. Yapmamız gerekiyor yani. Çok fazla bir şey yapamadık.
Airsoft atış yapmıştık.
Aynen aynen, onu hatırladım evet.
O zaman çok eğlenmiştik aynen.
Evet, Airsoft.
Kanka şimdi sana bir şey daha soracağım. Çıkardığın şarkılar arasında en sevdiğin şarkın hangisi? Hani bu benim yani bebeğim diyebileceğim bir şarkı.
Yani bilmiyorum ya. Yani en çok yani bebeğim bu benim bir şarkım diyebileceğim yok ama en çok sevdiğim Alışırlar diyebilirim. Yani en çok benim şarkım giden bir de Tek Bir Yeminle, o çok hoşuma gidiyor.
Alışırlar.
Onun dışındaki parçalarını tabii ki seviyorum ama çok daha fazla geliştirmem gerektiğini biliyorum.
Evet.
Onların üzerine koyacağım. Ama öyle yani çok böyle bir şeyim yok. Şu şarkı çok iyi gerçekten, o benim şarkım diyebileceğim bir şarkı daha çıkartmadım.
Ama yaparsın sen. Yakında çıkartırsın o şarkıları da.
Yapıyorum yapıyorum. Hepsini tut yani hepsini yaptım.
O zaman
Sadece piyasaya sunmayı bekliyorum. Zamanın gelmesini bekliyorum.
heh, ben de tam onu soracaktım sana. Yeni şarkılar gelecek mi? Hani böyle veya bizi ne tarz şarkılar bekliyor?
Evet ya şu an bir tane güzel bir Furkan Karakılıç'ın prodüktörlüğünü yaptığı. Çoğu kişi zaten bilen bilir. Beatmaker Furkan. Onunla çalıştık ve güzel böyle trap bir altyapı yaptık ama çok basit olmadı. Güzel oldu. Yani farklı bir havası var.
Rap.
Rap ama öyle bıdı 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 değil yani. Birazcık böyle vokalli bir gidişatı var.
Hmm.
Bu yüzden benim hoşuma gidiyor. Bir de beat de çok güzel. Yüksek bir beat. Bir de çok iyi bir klip çekiyorum ona. Gerçekten hayal gücümde ne varsa onu yansıtacağım. Onun için de çok heyecanlıyım. Ondan sonra bir afro parçam çıkacak. Ondan sonra iki parçam var. Var yani bayağı bir parçam. Belki yani
Bayağı var. Herkesin playlisti senle de olacak gibi gözüküyor.
umarım güzel yani güvendiğim şarkıları çıkaracağım bu sefer. O yüzden çok mutluyum. Bekliyorum.
O zaman ne mutlu bize. Şimdi sana şey soracağım. Çekerken en zorlandığın klip hangisi?
Çekerken en zorlandığım klip Yaz Geldi klibim iki gün sürmüştü.
O.
Teknede çekmiştik. Sonra teknede bütün güneşte yanmıştım. Kıpkırmızı olmuştum falan. Bayağı acı çekmiştim. Güzeldi, çok eğlenmiştim ama aynı zamanda çok uzun ve yani biraz yorucu bir tempoydu. O yüzden en zor, en çok uğraştım. Yani uzun süren uğraştığımızdan çok en çok uzun süren o diyebilirim. Aynen.
Kanka beraber hani şarkı söylemek istediğin bir ünlü var mı?
Var. Birçok var ama şu an mesela isim vermeyeceğim ama belki çoğu kişinin yani dünyada tanınan insanlarla umarım bir şeyler yapma fikirlerimiz var şu anda.
Kim?
Konuşuyoruz. Güzel olacak. Öyle projelerim var.
Çok güzel.
Ama net bir isim vermeyeyim tabii ki. Hiçbir şey belli değil şu anda %100. Ama dediğim gibi yani az çok sen de biliyorsun benim tarzım ne dinlediğimi. Çok fazla isim var şimdi ama yani bir Travis Scott'la bir şey gelse çok iyi olurdu tabii ki de.
Aynen.
Ama bilmiyorum, bakacağım.
Tabii ki çok iyi olurdu.
Aynen öyle.
Yani gelsin çok iyi olur gerçekten. Ben de şimdi düşündüm de.
Evet.
Kanka en sevdiğin şarkıcı ve en sevdiğin oyuncu.
En sevdiğim şarkıcı net biri yok ama en böyle daha en güncel takip ettiğim ve şarkılarını en çok beğendiğim UFO var. Alman rapçi. UFO var.
Aynen ben de çok seviyorum.
Onu seviyorum. Ondan sonra oyuncu olarak baktığın zaman da kimi seviyorum? Yani aslında ben biliyor musun oyuncuları daha çok karakterleriyle daha fazla tanıyan biriyim. Böyle gerçek hayatta da çok tanımıyorum. Ama Millie Brown onu Stranger Things'te oynayan karakter mesela onun oyunculuğu çok iyi o kızın. Onu beğeniyorum.
Evet. Onun oyunculuğu gerçekten çok güzel. Ben de çok beğeniyorum onun oyunculuğunu.
Aynen.
Kanka senin kendi hayatın bir filme çekilecek olsaydı konusu ne olurdu?
Benim hayatım bir yani belgesel gibi değil diyorsun. Böyle bir hikayeyle ilerlese.
Yok yok. Belgesel ne olur?
Tamam. Ne bu senin hayatın deyince ya benim hayatım olurdu diyecektim. Bekle. Yani şöyle olurdu herhalde. Böyle müzik yani müzikle ilgili tabii ki böyle çalışan ondan sonra birçok kişinin onu tanıdığı ama hep arkada böyle farklı olayların döndüğü ve o arkada dönen o farklı olayları gösterirdim büyük ihtimalle. İnsanların yani aslında bilmedikleri tarafını daha fazla ekrana verirdim. Daha fazla dikkat çekerdi diye düşünüyorum.
<laughs> Çok, çok güzel bir film. Ya çok güzel bir film konusu.
Evet, izlemeliyiz.
Kanka bir dövme yaptırsaydın konusu ne olurdu?
Ne?
Yani dövme yaptırsaydın herhangi bir yerine. Yani mesela nerene yaptırdın?
Valla
Bir de hani konusu ne olurdu?
valla şöyle bilmiyorum ya elime çok yaptırmak isterim şurama. Şu elimin üzerine yani şu bileğimden sonrasını kaplatmak çok isterim. Sadece elimin üstünü böyle parmaklarım ve elimin ortası. Anlam olarak da yani tabii ki bana göre bir anlamı olurdu. Belki böyle tatlı küçük bir şey yani anlamlı anlamlı olurdu ama anlam olarak da yani genelde müzik ve heyecan ve mutlulukla ilgili bir şeyler olurdu. Beni böyle yükselten olaylarla ilgili bir şeyler olurdu ama en önemlisi güzel durması bence. Anlamdan çok yani baktığım zaman hoşuma gitmesi.
Ha, evet o da güzel. Yani sonra pişman olmamak için.
Aynen öyle anlamı var ama yani kötü duruyor da güzel olmuyor. Biraz güzel estetik durması önemli olan.
Peki karantinadan çıkınca yapacağın ilk şey ne?
Klip çekmek.
<laughs> Başka?
İlk şey klip çekmek. Başka ne bileyim sokağa çıkıp koşmak ama öyle değil ya. Ne bir uzak yani böyle kimsenin olmadığı yerlere gidip rahat rahat böyle kafamı dinlemek istiyorum. Ama şu anda tabii gidemiyorum.
Belgrad.
Aynen. Ama gene yani değişen bir şey olmayacak. Yine insan içine çok girmeyeceğim.
Biliyorum. <laughs> E,
Yine uzaklara git.
onun dışında kanka evde başka neler yapıyorsun? Hani şu an seni takip eden, bizi takip eden kişilere ne tavsiye edebilirsin evde?
Evde müzik yapıyorum ama herkesin tabii müzik yapabilecek bir alanı olmadığını biliyorum. Bu yüzden için tabii ki stüdyo gerekiyor arkadaşlar ama hani bir şeylere başlamak için de stüdyoyla başlamazsın. Hani bir söz yazsınlar, bir şeyler denesinler. En azından hayallerinin üzerine birazcık böyle geliştirsinler, baksınlar. Onun dışında yani dışarı çıkıncaki eğlenecekleri günleri şey yapsınlar, düşünüp motive olsunlar.
Değil mi? Şimdi dışarıda olsak yarın neler yapabiliriz falan.
Evet, sabah kalkıyorum böyle tam dışarı ha aklıma geliyor duruyorum.
<laughs> Hayal ediyor musun sen de dışarı çıkınca ne yapacağını?
Ediyorum ya gerçekten artık yani sokağa çıkıp çıkmamak gibi bir hayatımızda öyle bir sohbet, böyle bir muhabbet bile yoktu yani sokak yani şimdi durum çok farklı olduğu için harbiden gel özgür olmanın değerini.
Çok güzel. Ben de çok severim.
Evet.
Hayatım bir filme çekilecek olsaydı soundtrack'i ne olurdu?
Sen var. Bakmam gerekiyor benim. Deli gibi bunu incelemem gerekiyor ama yani bilmiyorum ya.
Yok mu hiç aklında? Hani bu müzik, evet bu müzik benim filmimin müziği olabilir.
Var ama çok böyle şey isimler. No name isimler yani. Şarkıların ismini bile ben şu an %100 bilmiyorum. Onun için bir bakmam gerekiyor listemden. Ama net bir şey buna gerçekten söylüyorum. O kadar şarkı dinliyorum. O kadar fazla şarkı harbiden böyle beğendiğim o kadar fazla şarkı var ki yani baktığım zaman bir şu diyemiyorum yani. <laughs>
<laughs> Ben de şey diyecektim.
Evet.
Alper'den bir şarkı alırsak hani istediği şarkıyı seni yolcu ederken o şarkıyı açacaktım.
Çok kötü oldum bak. Vallahi bulamıyorum. Çok fazla şarkı var aklımda. Ama aklıma gelirse yayın esnasında ben sana yayını çıkmadan önce söylerim bir şarkı. Onu açarsın. Güzel olabilir.
İyi, çok güzel. Kanka şey soracaktım ben sana. Hani şimdi
Oynadım. Bir de